Şekerpare. Yavrum. Yeeey! Sus lan! Ne bağırıyorsun lan Külhan Bey gibi ortalıkta? Ulan bir daha bağırırsan seni tutuklarım ha! Yürü! Şekerpare. Yavrum. Yeeey! Var mı lan bana yan bakan? Ulan kaç sefer söyleyeceğim? Üç gün katıksız hapis ulan hayvan! Eşşoğlu eşek! Hayvan oğlu hayvan!
Bana Cumali'yi gönder.
Gönderemem. Nezarette.
Nezarette mi? Nasıl yani?
Bizimki dün gece kafayı çekip asayişi bozmuş.
E ne olmuş bozmuşsa? Emniyet görevlisi değil mi?
Kendi kendine madem asayişi bozdun Cumali demiş, al sana üç gün katıksız hapis.
Ulan dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok vallahi. Yalvardık, yakardık, çıkaramadık.
Ya bu herif deli mi?
Aha. <laughs> Cumali nezarette görüşünüze hazırdır serkomiserim.
Ne işin var lan burada?
Asayişi bozdum komiserim.
Oğlum bizim esas işimiz önce asayişi bozup sonra usulünce düzeltmek değil midir?
Bizim esas işimiz?
Hadi hadi, ben seni affettim.
Olmaz. Torpil istemiyorum. Ben asayişi bozdum, üç gün katıksız hapis yatmam gerekiyor.
Çabuk çık git buradan.
Bak komiserim, büyüğümsün, tamam mı? Seni kırmak istemiyorum.
Çabuk çıkarın şu iti buradan!
Gelmeyin lan üstüme!
Yürü lan!
Ben vazife başında içtim, milletin huzurunu bozdum oğlum!
Durun bakayım.
Ve heriflere bak!
Durun, durun. Gel bakayım çocuğum. Benim seninle bir konuşacaklarım var ha, gel. Gir şuraya. Anam bize gelebilir.
Büyür?
Anan oğlum, Peyker'i sana vereceğiz ya, kızı gelsin istesin.
Ha, anam. Anam gelemez komiserim.
Deli etme beni Cumali, niye gelemez?
E, anam da babam da ölmüş komiserim.
Püh! Ölemez. Sırası mı ulan ölmenin? Allah seni kahretsin aptal herif! Hurşit! Bu ailesizi atın içeri!
Bu aile sizi atın içeri!
Tamam lan işte atıyorlar içeri, gidiyorlar. Ha, heriflere bak. Ve.